Vardı bir tane yaratıcı madem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün Okyanus Anıtı ilerideyiz.
Evet arkadaşlar, okyanus anıtı ileride.
Arkadaşlar.
Kanka arkadaşlar bugün 5. kat yapacağız.
Evet. Arkadaşlar bakın şöyle bir ağaç evimiz var. O ağaç evimizin 5. katını yapacağız. Yani bence 100. kata kadar yapalım en iyisi.
Bence 100. kat yapalım. Lan kanka oyunda bana getirdim.
Kanki 100. kata kadar yapalım. Kanki buraya neden ip koydun?
Gel. Kanka bak. Kanka tepeye çık kanka, sen bir bak yaptım. Kanka bak kapıyı kapatamıyorum. Arkadaşlar bak kapatamıyorum. Ve kanka seni öldüremiyorum. Çok komik. Ha ha ha.
Ben uyuyacağım.
Kanka çıkamayayım. Ben merdivenlerden korkuyorum. O senin gece görüşü mü var?
Evet.
O senin hangi ara gece görüşü aldın?
Geçen girdiğimiz zaman
Oğlum hala duruyor mu?
evet.
Düşsek bak.
<laughs> Ne kadar kalmış? Bir 0
Kanka ben uçan ben seni koyunlara uçan tekme atacağım.
dakika 38 saniye. Tamam.
Bak. Uçan tekme attım adama.
Uçan tema
Kanka çıktı mı?
çıktı. Videoya like atıyorsun. Videoya like atıyorsunuz.
Kanka bir tane atacağım bak. Çıkacak. Kanka iki tane yumurtadan var. 5 tane atacağım bak. 3 tane attım çıkmadı, bundan çıkacağım ama.
Gece görüşü bitiyor. Gece görüşü bitiyor. Bitti.
Güveniyorum yumurtası. Aa çıkartmışım.
Arkadaşlar videoya like atıyorsunuz. Bakın. Hey sen seni görüyorum.
Arkadaşlar çıktı çıktı çıktı.
Hemen hey seni görüyorum. Videoya like at ve kanala abone ol. Görüyorum.
Çünkü çıktı. Bakın çıkart.
Videoya like atmayan ve kanala abone olmayan kişileri görüyorum. Bak sen abone olmadın. Abone ol ve like at.
Anladın? Abone ol ve like at.
Kanka.
Efendim.
Kanka ben sana niye bir şey yapamıyorum?
Kanki burası bug'a girmiş, kumlar düşmüyor.
Ben ne yapıyorum kanka?
Kanki kumlar düşmedi ama az önce. Neden düşmedi?
Ne bileyim ben. Oğlum niye uçan tekme gibi atıyorsun üzerime?
<laughs> Hey sen like attın mı?
Hadi sen ben
Attın, görüyorum. Teşekkür kanala abone olup like attığın için teşekkür ediyorum.
havalar gibi. Kanka ben bir yere gittim. Kanka yardım et. Yardım et.
T T P T P T P at.
Kanka bak tipime bak tipime. Bak tipime bak.
Ya adam sıkışmış ya.
Ben kime sıkışmış dedim.
Ne?
Ben geri düştüm.
Adam sıkışmış dedim, sıkışmış.
Ha geldim.
Kanki göremiyorum.
Bak şimdi o Pro Parkur Player yapacaktım. Yok abi ben de Pro Parkur Player olmaz. Benden olmaz.
Ya gel gel hadi.
Oğlum nereye gidiyor? Oğlum ben sana niye vuramıyorum?
<laughs> Gelemiyorum. <laughs>
Oğlum vurmak istiyorum. Ben deli ediyor beni. Kanka ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum hadi.
Niye nereye gidiyorum tahmin et.
Adaya.
Hayır. Ne yapacağım? Kanka sen bana biraz odun getirir misin? Odun. Odun. Odun getir bana.
Kanki yapıyorum.
At biraz bana odun at.
Ta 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 hazır. Burayı kıralım.
Oğlum verir misin biraz bana toprak? Ay toprak diyorum.
Kanki dur. Kanki bekle. Kanki ne yapıyorsun?
Kanka duvarları da, full duvarları da her yeri tahta yaptım.
Tamam bekle. Ben burayı toprakla kapatacağım, bekle. Hiç kimse görmesin.
Haydi. Kanki burayı kapatmalıyız.
Aydınlat kanka mesele koy.
Bekle, bende mesale var mı? Bende mesale yok.
Dur ben
Arkadaşlar bu çıkarsa video iki kat like atıyorsunuz. Yok, çıkmadı.
neyden?
Yumurtadan civciv.
Kanka bir kat yeter, bir kat yeter abi. Siz yine de like atın abi. Kanka yine de like atsınlar, like like.
Zaten birisini gördüm. Birisi like atmamış, like attı.
Abi like atarız size 10.000 lira. Çekiliş yapalım.
Arkadaşlar like atmak ücretsiz. Paralı değil. Hiç arkadaşlar. Abone olmak paralı değil. Like atmak paralı değil. Hiçbir şey paralı değil.
Paralı olmadan hemen yapın.
Evet, arkadaşlar hiç paralı değil.
Like atın, abone olun. Arkadaşlar zor bir şey değil bu, yaparsınız siz. Ha bu arada bizim burayı aydınlatmamız gerekecek. Ve kanka bunu ilerleyen zamanlarda elmas falan yapın.
Kanki ben yukarı çıkıyor. Kanki yanıma gelmelisin. Gece oldu. Yanıma gel.
Ha ben buraya yapacağım.
Kanki bir dakika, ben burada şey var mı, tahta var mı ona bakacağım. Kanki sende kalkan var mı?
Ha var.
Tamam. Kanki 64 kanki biştek tahta aldım, biştek.
Kanka bende zaten iki stack vardı.
Var mıydı?
Ha bu arada zombi geldi. Kanka domuz gelmişti, öldürdüm.
Nerede kanki? Dur kürekle kırayım.
Kanka benim fren yok.
He, bende kürek var. Ama.
Galiba bende de var. Yok mu? Kanka.
Kanki çekilir misin oradan? Kanki çekil.
Hemen yapabilirim.
Kanki oradan çekil. Kanki çekil oradan. Kanki yukarı çık, yukarı. Heh. Şimdi kalan duvarları yapalım. <gasps> Dur bekle, bekle.
Arkadaşlar like like. Kanka bundan like. Like like. Lan öyle yapma yapma.
Kanki ama burayı kırarsan çiftlik gözüküyor. Bak.
Hayır oğlum dur dur çocuğum dur. Abi öyle kalsın kalsın.
Hayır kalmasın. Oradan bizi görürler.
Haritanın sahibi benim. Haritanın sahibi benim. Ben istiyorum.
Kanki oradan bizi Ne yapıyorsun? Kanki ya. Olmayacak öyle ya. Olmayacak.
Oğlum ne olacak? Sunucudan çıkarım bak.
Dur. Dur. Aklıma fikir geldi.
Oğlum kırma kırma.
Dur, aklıma bir fikir geldi. Bekle. Bunun arkasına yapalım. Bekle. Bak bunun arkasına bak. Bende tahta var.
Oğlum ben ilk görünüş yapmaya çalışıyorum zaten.
Bekle bekle kanki yapma dur. Bekle.
Ne yapıyor?
Bekle dur. Ha tamam güzel. Kanki ne yapıyorsun?
Ya bir şey yapmıyorum oğlum. Tahtayı çeviriyorum bak.
Ya kanki orayı yapma öyle.
Ya yapacağım.
Dur kanki dur.
Sana ne? Sana ne?
Ama kanki ya orayı dur. Ben nasıl yapacağımı biliyorum. Bekle yapma.
Ya oğlum bir şey de ben yapayım ya. Her şeyi manyak yapıyorsun.
Kanki ben bizi görmesinler diye öyle yapıyorum.
Görsünler ne olacak?
Bekle. Kanki onu alalım. Kanki ya orayı yapma öyle.
Ya oğlum kalsın kalsın. Birileri işte gel. Biri girmesin diye yapıyorum ben.
Şuradan. Kanki yapma. Yapma. Bir şey yapma lütfen. Ha, şimdi şuradan. Tamam. Ya dur bekle kanki, buraya merdiven koymak için açıyorum. Bekle, merdiven koyacağım buraya.
Kanki kapak sende mi?
Sen de sen de.
Kapak bende değil. Vallahi değil. Kapak. Ya öyle koyma.
Ya sen hiçbir şeyimi beğenmiyorsun ha.
Dur bekle. Ha böyle. Bekle. Dur yanlış oldu.
Lan böyle aşağısı katı.
Kanki kapağı bana ver.
Kanka
Kan kapağı bana ver. Kapağı bana ver.
sen istediğini yap. Ben burayı bir derinleştireceğim kanka. Tam olmuş bura. Ben buranın yerini kazıyorum kanka, hadi bye bye.
Kanki yap. Ya. Kanki bence öyle olurdu. Ya ben
Hayır oğlum.
de kanki ben
Oğlum hiçbir... Oğlum sen bir dur ya.
tamam öyle oldu, öyle olur.
Sen
Kanki ben de ikide bir bunu hiç koyamıyorum he. Kanki ama merdiven bize başka merdiven lazım.
çekil oğlum ya. Burada iş yapıyoruz iş.
Bekle dur ben yukarı çıkacağım. <laughs> Yukarı çıktım.
Kanka sen oradan bana biraz meşale yapsana meşale.
Bekle ben merdiven yapacağım.
Kanka bende merdiven var. Merdivenin yerine koydum.
Merdiven var mı sende?
Evet var koydum.
Ha tamam.
Kanka sen bana meşale getir meşale.
Getirdim. Al getirdim. Getirdim kanki gel getirdim.
Kanka duvarlara tak.
Al al. Al kanki mesale.
Kanka duvarlara tak duvarlara.
Al mesale mesale.
Ben meşale ne?
<laughs>
Ya ben de varmış oğlum. Niye demiyorsun?
Kanka. Kanka duvardaki şeyi koysana. Ya.
Kanki işte senin istediğin gibi yapıyorum.
Hayır hayır.
Bak.
Kanka merdiveni kim kırdı diyorum ben.
Ne?
Merdiveni biri kırmış.
Ben kırmadım. Sen kırdın.
Ben de kırmadım.
Sen kırdın. Sen de. Ben de.
Bende merdiven yok oğlum. Nasıl kırmış olabilirim? Bende merdiven yok.
Bekle kanki.
Kanka kırdık.
Ne yapıyorsun? Kanki ben yerleri yapıyorum. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.